Bakın şu, şu barajın yaptığına bakın. otuz kişi suyun içinde mahsur kaldı. Pazar pazar günü haber vermeden herkesi suyun içinde böyle mağdur bıraktılar. otuz kişi şu an barajın içindedir. Mağdur kalmış. on aile suyun içinde kayboluyor arkadaşlar. on aile. Aşağıda çığlıkları duyuyorsunuz. otuz kişi orada can çekişiyor. Çocuk var mı içinizde abi? Abi elbiseleri at ya, birbirinizi tutun ya.
Ya bir şey yapamıyoruz, ne yapalım?
Elbiseleri at, birbirinizi sıkı sıkı tutun. Yani ağırlık olsun. Yaklaşık on beş dakika acile haber vermişim. Gelen yok, giden yok.